Merhabalar yeniden herkese. Bugünkü konumuz aklındaki insanın seninle ilgili aklından çıkaramadığı şeyler neler? Yani aklındaki insan adı altında yapacağımız için herhangi bir ilişki tipine odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten ne çıktıysa, ne gördüysem bunu iletmeye çalışacağım. Yine iki destem olacak. İlk deste Kılıç Kralı kartı, ikinci deste de Para Kralı kartı. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Evet, ben ilk desteğiyle başlamak istiyorum. Hoş geldiniz ilk desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki insan için niyetimizi alalım. İlk desteği seçmiş olan arkadaşlarıma niyetimi alıyorum. Aklındaki insanın seninle ilgili aklından çıkaramadığı şeyler neler? Şey ya da şeyler tabii ki durumdan duruma değişecek. Yani bir ya da birden fazla durum olabilir arkadaşlar. Bakalım. İlk desteği seçenler için aklındaki insanın seninle ilgili aklından çıkaramadığı şeyler neler olabilir? Şöyle alalım. Evet, yeniden hoş geldiniz ilk desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi burada zaten en başında söylediğim gibi farklı ilişki tipleri de mevcut. Kendi durumunuza göre hikayeyi anlamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi benim bu destede ilk önce gördüğüm, ilk temada gördüğüm şeylerden biri şu arkadaşlar. Bu insan size ister belli etsin, ister belli etmesin. Siz o insan için kıymetli bir karakter olmuş gibi görünüyorsunuz. Bu kıymet hepiniz için farklı farklı olacaktır ama ben burada şöyle bir şey görüyorum. Hani sen daha önce hayatıma girmiş insanlardan farklı birisin. Yani herkes gibi olmayan ya da bana farklı bir değer katan, hayatıma farklı bir anlam getiren bir karakter olduğun şeklinde bir yorumdan bahsediyor. Yani sizin aslında belli etsem de etmesem de benim gözümde önemli bir yerin var, kıymetli bir yere sahipsin dediği bir durumdan bahsediyor. Bununla birlikte sizinle ilgili unutamadığı ya da aklından çıkaramadığı detaylar içerisinde aranıza bir takım düşmanlıkların girmiş olduğundan bahsediyor. Bu düşmanlıklar arkadaşlar hani arkadaş çevresi, aile çevresi olabileceği gibi belki yalanlar ya da ihanet, aldatma gibi durumlarda söz konusu olmuş olabilir gibi görünüyor. Bununla birlikte zaten hani kartların temel enerjisine baktığımda söylediği şey de şu. Hani aranıza giren durumlar kaynaklı ya da karşı tarafın belki yapmış olduğu hal hareketler kaynaklı sizin kendisine artık düşman olduğunuzu, eskisi kadar böyle romantizm, duygular ya da başka şeyler hissetmediğinizi, biraz daha olaylara farklı yaklaştığınızı ve karşıdaki insanı kendinize bir rakip, bir düşman gibi gördüğünüzü söylüyor. Daha önce aranızda hani güzel bir ilişki potansiyeli olmuş olabilir ya da zaten bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Bununla bağlantılı olarak aslında aklından çıkaramadığı şeylerden biri Bizden aslında iyi bir ikili olurdu, bizden güzel bir çift olurdu. Biliyorum ki senin de bana karşı duyguların vardı ama şu anda duyguların olsa bile bunları bitirmiş olabilirsin. Artık bana sırt çevirmiş olabilirsin, yüzünü dönmüş olabilirsin. Ya da bu duyguların artık işte nefrete, öfkeye dönüşmüş olabilir dediği durumlardan bahsediyor. Bununla birlikte bu insan zamanında sizin için aslında çabalamış olduğunu düşünüyor. Hani bu sizin için belki geçerli olmayabilir ama kendine göre diyor ki hani ben senin için aslında çabaladım. Hani sen bunu kabul etmesen de elimden gelen buydu. Elimden geleni de ortaya koymaya çalıştığıma inanıyorum dediği bir durumdan bahsediyor. Bunun dışında bu insanın aklından çıkaramadığı şeylerden bir tanesi de şu arkadaşlar. Yani ilişki durumunuza bağlı olarak bu durum değişecektir. Aranızda bir flört olduysa ya da ex partneriniz için niyetlendiyseniz zamanında aranızda geçen romantik anlar, romantik dakikaları unutamıyor, aklından çıkaramıyor olabilir. Yani atıyorum bir yakınlaşma, işte sarılma, öpme, koklama gibi durumlar olduysa bunları sık sık hatırladığından, aklından çıkaramadığından bahsediyor. Özellikle böyle birlikte gittiğiniz bir tatil varsa, baş başa geçirdiğiniz zamanlar varsa ya da böyle tatil olmasa bile işte hafta sonu ya da günübirlik belki bir yerlere gittiyseniz, biraz yalnız kaldıysanız böyle açık havada ya da ne diyelim belki bahçe gibi bir piknik alanı gibi bir yerde baş başa geçirdiğiniz zamanlar varsa bunları unutamadığından bahsediyor. Bu destede zaten böyle hani biraz daha doğayla iç içe olmak, belki bir ormanlık alanı, dediğim gibi parkı, bahçe gibi yerler ya da bir tatil alanı sizin için kıymetli bilgiler olabilir. Çünkü destenin içerisinde böyle temalar var gibi görünüyor. Yani bu insan sizden ayrıldıysa ya da aranızda bir kopukluk olduysa sizden sonra gittiğiniz yerleri tekrar görmüş olabilir. Ya da oralardan geçerken sizi hatırlıyor olabilir. Aklımdan çıkaramadığım şeyler teması altında söylediği şey şu: oralardan geçerken hala seni ve yaşadığımız şeyleri hatırlıyorum diyor. Bununla birlikte bu insanla bir ayrılık, kopma ya da iletişim kopukluğu yaşıyorsanız da daha sonrasında bir karşılaşma durumunuz olduysa da bu son karşılaşmayı, seni en son gördüğüm yeri ya da ayrıldıktan sonra karşılaştığımız anları da aklımdan çıkaramıyorum diyor. Bir yerlerde karşılaşıp eğer bu insanın yüzünüzü çevirdiyseniz, görmezden geldiyseniz, önemsemediyseniz ya da öfkeli bakışlar attıysanız da bu insan yine bu anları unutamadığından, aklından çıkaramadığından bahsediyor. Eğer aranızda platoniklik tarzı bir durum söz konusuysa ve bu insana biraz mesafe koyduysanız da bu insan yine sizinle karşılaştığı anlarda sizin tavırlarınızı çok aklından çıkaramadığını, sizin küskün enerjinizi çok da sindiremediğini söylüyor bana. Peki devam edelim. İlk desteği seçen arkadaşlarım için aklındaki insanın seninle ilgili aklından çıkaramadığı şeyler neler olabilir? Bir şey alacaktım ama bir tane daha alasım geldi. Artık diğer desteği de alt alırız.
İlk desteği seçenler için aklındaki insanın seninle ilgili aklından çıkaramadığı detaylar neler olabilir? Ay, şu tarafa koyalım. Şunu da biraz şöyle alacağım. Devam edelim. Tema ile uyumlu ilginç bir mesaj geldi. İlk önce onu söyleyeceğim. Şimdi ilk mesajımı söyleyeyim, az önce size söyleyeceğimi <laughs> söylediğim mesajı şu arkadaşlar. Hani başlığımız aklından çıkaramadığı şeyler ya, şunu söylüyor. Zaten sürekli aklımdasın, ben seni aklımdan çıkarmadım ki, senden vazgeçmedim ki dediği bir şeyden bahsediyor. Eğer bu desteği seçenler için acaba beni unuttu mu gibi bir düşünceniz olarak buraya girdiyseniz bu videoya, size gelen mesajımız en temelde seni unutmadım, seni aklımdan çıkarmadım, sen zaten uzun zamandır demeyelim de hani en başından beri zaten benim aklımdasın gibi bir mesajdan bahsediyor. Şimdi burç olarak baktığımda arkadaşlar balık burcu var, Koç, Aslan, Yay burcu yine deste içerisinde yoğun miktarda var gibi görünüyor. Tabii kılıçların etkisi de bir miktar var ama bunlar biraz daha az oranlı gibi gözüküyorlar. Peki, yani kılıçlardan kastım hava grubu arkadaşlar. Kova, terazi, ikizler. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu insanın sizinle ilgili aklından çıkaramadığı şeyler. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Eğer bir birliktelik yaşadıysanız, zaten sevgili olduysanız zamanında yaşadığınız bu ilişkiyi unutamadığından, yani sık sık sizinle ilgili hatıraları hatırladığından bahsediyor. Eğer sevgili olmadıysanız ve bu insanla hani birlikte olmak ya da evlilik yaşamak gibi bir hayal kurduysanız, hani ailelerimiz tanışır, işte eşimiz, dostumuz, akrabalarımız tanışır, arkadaşlarımız tanışır, işte adını koyarız, belki evleniriz, ileride çoluğumuz çocuğumuz olur gibi hayaller kurduysanız bunları hatırladığından, bu hayalleri hatırladığından bahsediyor. Bunun dışında bu insan size ilk yazdığı, ilk defa böyle haberleştiğiniz, mesajlaştığınız ya da tanıştığınız dönemleri yoğun miktarda hatırlıyor, aklından çıkaramıyor olabilir gibi gözüküyor. Yani bu kiminiz için dışarıda bir yerde tanıştıysanız bu tanışma anınızı hatırlıyor olabilir. Kiminiz için sosyal medyadan tanışma varsa bu esnaları hatırlıyor olabilir. Kiminiz için de böyle mesajlaşma, arama durumları söz konusu olduysa hani bu mesajlaşırken konuştuğunuz şeyleri, ilk zamanlarda birbirinize karşı yaklaşımınızı, ilk günlerdeki flörtleşmenizi hatırladığından, unutamadığından bahsediyor. Bunun dışında uzun zamandır görüşmeme durumunuz söz konusuysa görüşmediğimiz bu süre zarfı içerisinde her ne kadar sana karşı hareket etmesem de sen benim aklımdasın diyor.
Bunun devamında eğer aranızda hani sizin ciddi anlamda kalbinizi kıracak, sizi böyle küstürecek ve hani burada bir yüz çevirme durumundan bahsetmiştik. Bunu tekrarlayan başka bir kartım daha geldi. Şimdi göstermek istedim. Şöyle göstereyim. Bu insana şöyle bir yüzünüzü çevirdiyseniz, duygularına artık karşılık vermiyorsanız ya da artık kendi duygularınıza da karşılık vermiyorsanız bu insan aslında sizi üzmüş olduğundan, sizi belki bunalıma sokmuş olduğundan ya da kendisine karşı kırgın olmuş olmanızdan dolayı hani bu belki yüz ifadenizi, belki ağladınız, belki bu durumu, belki de küstüğünüzü çok net belli ettiniz, kırıldığınızı çok net belli ettiniz. Bu durumda çok fazla aklından çıkaramadığından bahsediyor. Eğer bu insandan sonra böyle biraz hayatınızda ya da enerjinizde düşüşler olduysa bu insan bunun farkında olduğunu ve bunun için de kendini aslında içten içe biraz suçladığını söylüyor arkadaşlar. Yani aklından çıkaramamaktan kasıt burada biraz daha vicdani vurgu var. Yani aslında bu yaşattığım şeyler yüzünden ya da senin hayatında bir şeylere mal olduysam bunları da aklımdan çıkaramıyorum diyor. Ben burada yine birliktelik, aile ya da böyle ciddiyet temaları görüyorum. Kiminiz belki gerçekten evlenmiş, nişanlanmış, buralardan dönmüş olabilirsiniz. Ayrılmış, boşanmış, nişan atmış olabilirsiniz. Bunları çok fazla hatırladığından bahsediyor. Kiminiz için bu durumlar hiç gerçekleşmediyse bile bu tarz hayaller, yani bu insan belki sizinle tanıştığı dönemlerde sizinle ilerleyebileceğine inanmış olabilir. Buradan bir ilişki çıkar ya da buradan bir ciddiyet çıkar gibi düşünmüş olabilir. Ama sonrasında bu durum gerçekleşmediği için aslında bu insanın içinde de ya da zihninde de bir şekilde ukde kaldığından bahsediyor. Yani ben seninle aslında daha fazla yol yürümek isterdim ama olan şeyler kaynaklı bundan uzaklaşmış olmak aslında biraz bana dokundu dedi. Durumlardan da bahsediyor. Bunun dışında bu insanın size karşı yoğun tutkuları, cinsel arzusu durumları da söz konusu olabilir arkadaşlar. Zamanında bu tarz yaklaşımlarınız, yakınlaşmalarınız ya da bunu deneyimleme durumlarınız olmuş olabilir. Eğer cinselliği denediyseniz bu anları hatırlamak, unutamamak gibi durumlar olabilir. Deneyimlemediyseniz daha ufak tefek yakınlaşmalar olduysa bunları yine hatırladığından bahsediyor. Eğer hiçbir şey yaşamamışsanız da genel anlamda size karşı duymuş olduğu arzuyu ya da bu birliktelik yaşama isteğini aslında aklından çıkaramadığından bahsediyor. Bunun dışında bu insan eğer bu kopma durumunun söz konusu olduysa, şu an görüşmeyen kişiler için söylüyorum bunu. Zamanında size böyle bir adım atmaya yeltenmiş olabilir ama buna cesaret edememiş olabilir. Bu durumda keşke o zaman yapsaydım. Hani en başında bir şeyleri telafi etseydim de bu kadar araya zaman girmeseydi ya da bu kadar küslük olmasaydı gibi bu durumu da aklından çıkaramıyor olabilir. Bunun dışında bir de şöyle bir tema var arkadaşlar. Söylenen bazı sözler var. Şimdi bir kısmınız için şu şekilde, bu insan size bazı sözler vermiş olabilir. İşte biz seninle tatile gideceğiz, şöyle şöyle planlar yapacağız, atıyorum yurt dışına gideceğiz, evleneceğiz, çoluk çocuk sahibi olacağız ya da işte ben seni şu insanlarla tanıştıracağım gibi.
Ya da başka başka şeyler bilemiyorum. Size bazı sözler vermiş olabilir ama bu sözleri tutamamış olabilir. Bunları aklından çıkaramıyor olabilir. Bir kısmınız için de şöyle bir şey var. Bu son süreçlerde koparken, ayrılırken ya da belki ilişki içerisindeyken size söylediği bazı şeylerden sonrasında pişman olduğu halde hani belki geri adım atmamış olabilir. Söylediği şeyler, konuşamadım. Söylediği şeyleri de yine aklından çıkaramadığından, yani keşke onları söylemeseydim, bu kadar sert konuşmasaydım ya da bu kadar sert bitiş yaratacak olaylar ortaya atmasaydım dediği durumlardan da bahsediyor. Bunları da aklından genel anlamda çıkaramadığını söylüyor. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekilde. Uyumlanırsanız uyumlandığınız noktaları yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Uyumlanamazsanız da diğer destemize göz atabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, merhabalar. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Sizin için şöyle bir destemizi karalım, hazırlayalım. Hoş geldiniz. İkinci desteği seçen arkadaşlarım için niyetimi alıyorum ve sorumu soruyorum. Aklındaki insanın seninle ilgili aklından çıkaramadığı şeyler neler olabilir? Ay, burada neler olmuş? Tamam mıdır? Tamamdır. Evet, hoş geldiniz sevgili ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi bu insan sizinle ilgili neler unutamıyor denildiğinde ya da aklından çıkaramıyor dediğimiz şeylere bakıldığında bir kere burada büyük bir kısmınız için hani önemli şeyler paylaşmak. Yani ya sevgili olmuşsunuzdur ya belki işte evlilik, nişanlılık gibi durumlar. Çok hani evlilik, nişanlılık buradan tabii görmek mümkün değil ama hani ilişki yaşamış olmak adı altında söylüyorum bunları. Bu tarz şeyler olmuş olabilir. Ya da flört edip hani çokça sevgili gibi deneyimlerde bulunmuş olabilir gibi gözüküyorsunuz. Şimdi bana söylediği şeyler şu: ben seninle ilgili neleri aklımdan çıkaramıyorum denildiğinde bir kere paylaştığınız güzel anlar. Şimdi diğer destede buna benzer bir şeyler gelmişti. Ama bu destede bir tık daha belki yoğun başka şeyler olmuş olabilir gibi görünüyor. Bu insanla hem romantik bir ilişki paylaşımı hem de cinsel açıdan da bir takım paylaşımlarda bulunmuş olabilir gibi görünüyorsunuz. Bu tabii ki herkese uymayacaktır ama bazılarınıza bu tarz etkiler görünüyor. Eğer bu insanla cinsel paylaşımda bulunduysanız bu anları ya da sizinle paylaşmış olduğu bu duyguyu aklından çıkaramadığından bahsediyor. Karşınızda biraz materyalist bir karakter olabilir. Daha ziyade hani ne yaşandı ne bitti, yani ne bitti denmez de nasıl bitti. Yani biraz hem içerikte gelen temel duyguya bakıyor hem de sonuca bakıyor gibi gözüküyor. Bu noktada hani öne çıkan aslında iki temel konu var ama biraz daha içeriğinden bahsedeceğim tabii ki. Bunun için dediğim gibi ilk olarak aslında bu insan hem romantik paylaşımlarınız, yani burada birbirinize ettiğiniz iltifatlar, işte bakışmalarınız, gülüşmeleriniz, belki esprileriniz ya da paylaştığınız sevimli anları çokça hatırladığından, aklından çıkaramadığından bahsediyor. Bu insana böyle dokunuşunuz, bakışınız, öpmeniz, koklamanız, sarılmanız genel anlamda aklından çıkamamış gibi gözüküyor. Bunun dışında Dediğim gibi hani biraz daha fazla yakınlaşmak, belki cinsel açıdan bir şeyler paylaşmak ya da hani tam anlamıyla cinsel açıdan olmasa bile bu anlamda bir eylemde, bir paylaşımda, bir yakınlaşmada bulunmak gibi durumlarınız olduysa bunları da genel anlamda unutamadığından ve size karşı aslında çok yoğun bir tutku beslediğinden, size ciddi anlamda çekildiğinden bahsediyor. Yani bu insanla en basitinden hani bunları yapmamışsanız hani belki bir öpmek, öpüşmek gibi bir durumunuz söz konusu olduysa da özellikle bu anı çok fazla hatırladığından, unutamadığından, yani bu belki dışarıda bir yerde öpüşmüş olabilirsiniz ya da belki bir defa öpüştünüz ya da çok anlık bir şey oldu, bilemiyorum. Hani bu tarz bir paylaşımınız olduysa bunu genel anlamda unutmadığından, hatırladığından bahsediyor. Bunun dışında hani karakteriniz ne olursa olsun, belki çok fazla bu tarz bir insan olmasanız bile ara ara kadınlığınız ya da erkekliğinizi böyle ortaya koyacak belki cilveli tavırlar ya da karşı tarafı böyle biraz etkileyecek, hani arzu noktasında böyle tetikleyecek hareketlerde bulunuyorsanız bunları aslında bilerek yaptığınızın farkında olup bundan hoşlanan ve bunu aklından çıkaramayan bir yapısı da var gibi gözüküyor. Şimdi bu sizin ilişkinize ya da paylaşımınıza dair hatırladığı temel duygular gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama burada temelde ikinci bir temel nokta olarak da şundan bahsediyor. Bir yıkım ve kayıp noktasından bahsediyor. Bu insanla çok ani bir şeyler paylaşıp ani bir şekilde yıkılmış, dağılmış olabilirsiniz. Yani burada çünkü şey vermiyor. Bir süreçten bahsetmiyor. Bir anda hani bir şeyler olmuş ve sonra pat diye bitmiş gibi bir durumdan bahsediyor aslında. Bunun için hatırladığı noktalar bu şekilde. Aramızdaki uyum yüksek olmasına rağmen bir anda her şey berbat oldu. Bir anda her şey yıkıldı gibi bir durumdan bahsediyor. Sizinle ilgili unutamadığı, aklından çıkaramadığı şey son süreçlerde özellikle karşılıklı olarak yoğun acı çekmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Şu iki kartı göstermek istiyorum. Çünkü burada bir kadın bir erkek gibi geldiği için. Ya bana burada vermek istediği mesaj şu aslında. Ben senin ne kadar üzüldüğünün de farkındaydım. Seni ne duruma soktuğumun da farkındaydım. Bunları aklımdan çıkaramıyorum diyor ama aynı zamanda şunu bilmen gerekiyor ki ben de o dönemde aslında senin kadar üzüldüm. Yani burada sanki aynı dönemde aynı anda böyle karşılıklı olarak yoğun bir şekilde üzülmek, kırılmak, öfkelenmek ya da acı çekmek gibi duygularınız söz konusu olmuş olabilir gibi gözüküyor. Bunları aklından çıkaramadı. Yani özellikle şimdi burada 5 kart seçip biraz hani oransal açıdan baktığımda 3 tanesi biraz daha bu şekilde geldiği için bu insan en çok bunları hatırlıyor arkadaşlar. Hani en çok yıkılmış olduğunuz dönemi, acı çekilen süreci ya da sizin kırılmış olduğunuz dönemleri çok daha fazla hatırladığından bahsediyor. Bu insan dışarıdan her ne kadar böyle sizi belki umursamıyormuş gibi ya da ilişkiden böyle yara almadan, sıyrık almadan kendini kurtarabilmiş gibi gözüküyor olsa da aslında arka planda böyle olmadığını, bu süreci zor atlattığını, hem kendisiyle ilgili yani ben neler yaşadım o dönemde diye bir şeyleri aklından çıkaramadığını, hem de sizinle ilgili ben onu da çok üzdüm aslında, biliyorum ki o da benim kadar üzüldü ya da belki depresyona girdi, bunalıma girdi ya da belki günlerce ağladı gibi bu konularla ilgili de fikir sahibi olduğunu ve bunları da aklından çıkaramadığını söylüyor.
Bu destede tabii ben biraz karamsarlık da alıyorum. Yani bu insan dışarıdan tam olarak böyle para kralı gibi. Aslında hani biraz daha materyalist, biraz daha iş odaklı, kariyer kafası olan ya da hayatında öncelikleri para, kariyer, iş olan, olayları çok romantize etmeyen ya da birinden koptuktan sonra kolay kolay geri gelmeyen bir karakter gibi görünüyor olabilir. Ama arka planda çok da öyle olmayan ve hani sizinle olan duruma da biraz karamsar bakan bir yanı var. Yani destede hissettiğim şey bu. Hani özellikle bunları hatırlamasının sebebi biraz şey, kendine engel de koyuyor. Hani bu saatten sonra onunla zaten olmayabilir. Bunun için bu konuya çok fazla takılmamaya çalış gibi. Hani zaten çoktan kaybettin. Hani bu kadar üzülen bir kadın ya da bu kadar üzülen bir adam sana zaten geri gelmez. Ne kadar sana karşı romantik duyguları da olsa, tutkuları da olsa tekrardan gelmez. Bunun için hani biraz şey gibi duruyor. Kuyruğu dik tutmaya çalışan ya da oralı değilmiş gibi davranan bir yanı olabilir gibi gözüküyor. Peki başka sizinle ilgili aklından çıkaramadığı şeyler neler olabilir? İkinci desteği seçen arkadaşlarım için. Bu destede biraz şey hissettim. Hani yok yere. Belki birbirinizi yanlış anlamış olabilirsiniz. Yanlış yorumlamış olabilirsiniz. Belki iletişim problemleriniz olabilir. Bir şeyler sanki onarılabilecekken yıkmayı tercih etmiş olabilir gibi görünüyorsunuz. Ya da belki karşı taraf yaptı. Sizin de suçunuz olmayabilir tabii ki. Hani oturup konuşup da problemleri çözmek yerine hemen tamam o zaman olmuyorsa bitsin gibi bir moda girilmiş olabilir. Bunun için de karşılıklı olarak aslında içinizde bir şeyler kalmış gibi gözüküyor. Bu enerjiyi çok daha yoğun hissettim. Yani sizin de içinizde bir yara olarak kalmış bir insan olabilir. Yani ister sevgili olsun, ister flört olsun ya da platonik fark etmez. Şunu şöyle alalım. Yani diğer destede de farklı kartlarla gelmişti ama bu destede de böyle bir enerji alıyorum. Yani bu insan hayatına devam eden biri. Hani onu söyleyeyim, şey değil. Tamamen şey boyutunda değil. Ben işte gemileri yaktım, karaları bağladım bir modda değil. Ama burada size hala enerji akıtan, sizi hala düşünen bir enerji kesinlikle var gibi gözüküyor. Yani bu insan her ne kadar kafasında mantıken bitirdim dese bile içinde hala daha sizinle savaşan, sizinle konuşan bir yanı da var gibi gözüküyor ki zaten bu sebep kaynaklı siz de bu insanı düşünmeye devam ediyor olabilirsiniz. Bu tarz bir durumdan da bahsediliyor.
Peki burçlar neler arkadaşlar? Başak Burcu var, Akrep Burcu var, Balık Burcu var, Koç, Aslan, Yay Burcu var bu destenin içerisinde. Şimdi devam ettiğimde bu insanın sizinle ilgili aklından çıkaramadığı şeyler neler noktasında bir kere sizi çok beğendiği. Yani siz bu insanın favori tiplemesi <laughs> olabilirsiniz. Yani hayatına giren diğer kadınlardan, diğer erkeklerden daha çok beğendiği, daha çok ilgisini çeken bir kadın ya da erkek olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Bunun dışında sizin genel anlamda hayata karşı aslında güçlü duran bir karakter olduğunuzu ve bunu sık sık hatırladığını, anımsadığını söylüyor. Bu insan sizin biraz enerjinizi değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Yani söylediği şey şu. Yani belki çok şen şakrak bir insandınız ya da hayat doluydunuz, enerjiniz yüksekti ya da auranız yüksekti o dönemlerde. Bu insanla yaşadığınız şeyler sonrasında sizin biraz değiştiğinizi, yani dönüşmek durumunda kaldığınızı, yani buna ben sebep oldum dediği bir durumdan bahsediyor. Yani ben bu kadının ya da bu adamın enerjisini değiştirdim. Onun genel tavrını, duruşunu, belki saçını, başını, giyimini, kuşamını bile değiştirmek durumunda. Hani bu dolaylı bir değiştirmeden bahsediyorum tabii ki. Yani bu insan hayatınızdan çıktıktan sonra tekrar sizi gördüyse bir yerlerde hissettiği böyle bir enerji varmış. Yani sizde bir şeylerin değiştiğini, eskisi gibi olmadığınızı, çok daha farklı bir kadın, çok daha farklı bir erkek olduğunuzu görmüş olabilir. Bundan bahsediyor. Bunun dışında bu insanla böyle bir hediyeleşme durumlarınız olduysa, yani birbirinize hediye alıp vermek gibi durumlar ya da böyle özel günleri birlikte kutlamak gibi süreçleriniz olduysa bunları unutamadığından bahsediyor. Bunun dışında birbirinize psikolojik açıdan destek olmak ya da hayatınızda bazı tavsiyeler vermek gibi durumlarınız olduysa, yani karşılıklı olarak işte benim onun hayatına şöyle bir dokunuşum oldu ya da onun benim hayatıma bu tarz bir dokunuşu oldu gibi bir durum olduysa bunu da genel anlamda unutamadığından bahsediyor. Bunun dışında bu insanla iletişiminizle alakalı bir mevzu var. Ben burada çok fazla dediğim gibi hani fazla konuşulmuş bir ilişki görmüyorum. Yani her ne kadar konuşmuş olsanız bile zamanında birbirinizi tam anlamıyla anlamamış ya da tam anlamıyla birbirinize kendinizi ifade etmemiş olabilirsiniz. Bunlardan bahsediliyor. Ama bununla birlikte şöyle de bir şey var. Hani az konuşup öz konuşan bir insan olabilirsiniz. Hani her ne kadar çok fazla konuşmamışsanız bile söylediğiniz bazı cümleleri bu insan aklından çıkaramadığını söylüyor. Çünkü hani çok anlamlı konuşmuş olabilirsiniz. Çok böyle hani gerçekten ona dokunacak bazı cümleler sarf etmiş olabilirsiniz. Bu ister ayrılık konuşması olsun ister ilişki içinde fark etmez. Genel anlamda söylediğiniz şeylerin kendisini düşündürdüğünü, aklına takıldığını, söylediğiniz cümleleri tekrar tekrar zihninden geçirdiğini, düşündüğünü, anlamaya çalıştığını, analiz ettiğini söylüyor. Yine bu üste gelen senaryoya çok benzer. Bu ayrılık teması ya da bu ayrılık süreciyle alakalı olarak özellikle o dönemde olan şeyleri hiç ama hiç unutmadığını söylüyor. Eğer bu insanın, şimdi bunu iki yönlü söyleyeceğim çünkü öyle bir şey hissettim arkadaşlar. Aranıza üçüncü ilişki durumları girdiyse arkadaşlar, yani bu insanın belki cinsel açıdan birine gitme durumu ya da birini beğendiği için belki sizden vazgeçme durumları söz konusu olduysa bu süreci çok fazla unutamadığını söylüyor. Hani ben bu ilişkiyi bu tarz bir şey için bitirdim ya da bu bağlantıyı bunun için bitirdim. Bu durumu da aklımdan çıkaramıyorum diyor. Her ne kadar Bunu ifade etmesem, itiraf etmesem de aslında yediğim haltların farkındayım ama bunu unutamıyorum diyor. Bir diğer senaryo da şu, bu insan sizin belki başka biriyle bir etkileşimde olma ihtimalinizi görmüş, duymuş ya da böyle olduğunu zannetmiş olabilir. Bu durum kaynaklı da aranızda ani bitiş olmuş olabilir. Bunu da söylüyor. Hani ben ona normalde kıymet veriyordum. Benim için önemliydi. Ama hani bir baktım ki aslında ben onda değilmişim ya da o bende değilmiş gibi bir durumla karşılaşmış olabilir. Ve ani bir şekilde öfkelenip size çok da fazla açıklama yapmadan hemen sizin hayatınızdan çıkmış olabilir gibi gözüküyor. Dediğim gibi bu herkes için geçerli değil tabii ki. Ama bazılarının için böyle bir şey var. Yani bu insan sizi ya yanlış anlamış ya yanlış bir şeyler görmüş ya da kiminizin hayatında gerçekten başka başka ilişkiler, başka durumlarda olmuş olabilir arkadaşlar. Bu insan bunu gördüğünü, o gördüğü anı ya da o gördüğü, duyduğu şeyi unutamadığını, bunun için de sizden koşarak uzaklaştığını, yani ben böyle bir şeyin içerisinde bulunmam, bu bana hakarettir deyip pat diye böyle ilişkiyi kestirip attığını söylüyor. Çünkü burada net bir şekilde aranızda şey var yani bir ihanet, aldatma, güvensizlik temaları, yani yanıltma durumları, yalanlar, farklı farklı insanların enerjileri araya girmiş gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bu her iki tarafta da olabilir. Yani ya sizden ya da karşı taraftan kaynaklanan bir üçüncü kişi durumları, aldatma, ihanet durumları olduğu için sanki bu ilişkinin üzerine böyle bir toprakla örtülmüş ya da üzerine bir halıyla örtülmüş pisliklerin üzeri ve hemen oradan uzaklaşılmış gibi gözüküyor. Bu sebeple de bu insan bu süreçleri de unutamadığını söylüyor. Yani bu destede bir gizlilik teması var. Yani arka planda dönen işler kesinlikle var gibi gözüküyor. Burada ama şöyle bir tema var. Arkada dönen işleri karşı taraf biliyor gibi aynı zamanda. Böyle bir şeyler hissediyorum. Yani bu insan bir haltlar yediyse sizin bunu bildiğinizi zaten biliyor. Her ne kadar gizlilik varsa da o kadar çok şey kartı var ki burada, yani gizlilik teması çok fazla var. Ben bir şeyleri gizledim ama karşı taraf aslında bunun böyle olduğunu farkındaydı dediği bir durumdan da bahsediyor. Ve hani bunun da bir utancı var. Her ne kadar böyle kuyruğu dik tutsa da aslında bu durumdan utandığını, yani sizin karşınıza biraz küçük düştüğünü ya da birbirinizin kalemi olmadığınız, yani ben onun kalemi değildim aslında dediği bir durumdan bahsediyor. Ve bu sebeple zaten sizin çok daha üstün olma durumunuz ya da eski oranla değişme durumunuzu gözlemlemiş olabilir. Ama diğer türlü de şöyle bir şey var. Sizin bir şeyler gizlediğinizi, aslında arka planda başka insanların da olmuş olabileceğine inandığı bir durum da söz konusu olabilir. Bunu da çok fazla kendine yediremediğini, yediremediği için de o durumları çok fazla aşamadığını, unutamadığını bahsettiği süreçlerden açıklığa kavuşturmuş olduğu cümleler bunlar arkadaşlar. Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer sizden kaynaklanan bir yanlış anlaşılma durumu varsa karşı taraf aslında böyle bir ara böyle kendi içine çekilip size böyle hak vermeye çalışmak, sizi anlamaya çalışmak, ya ben mi yanlış anlıyorum, aslında öyle biri değildir gibi sorgulamalara girmiş olabilir gibi gözüküyor. Yani sizin açınızdan durumu değerlendirmek ya da ben mi yanlış anlıyorum gibi kendini sorgulamak durumları da olmuş arkadaşlar. Ama sonrasında sanki hani bu işin içerisinden çıkamayıp tamamen bu ilişkiyi bitirmek ya da Belki sizde yaralayıcı hareketlerde bulunmak durumu da söz konusu olmuş olabilir. Yani kısacası ben deste içerisinde şöyle bir şey hissediyorum. Yani ister karşı taraf kaynaklı olsun, ister siz kaynaklı olsun. Bir şeyler yanlış anlaşılmış olabilir ya da gerçekten araya başka başka insanlar da girmiş olabilir tabii ki. Bu da çok büyük bir ihtimal gibi gözüküyor. Yani seçeneklerden biri de bu tabii ki. Böyle bir şey olduktan sonra böyle çok aniden sanki bir şeyler hızlı bir şekilde başlayıp bitmiş ya da birbirinize tam anlamıyla neyin ne olduğunu söylemeden ya da duygularınızı çok ilerletemeden sonlandırdığınız bir ilişki olmuş olabilir ve hani böyle yoğun yaşanan bir ilişki aynı zamanda yoğun da acı verir derler. Bu noktada da aslında sizin yaşamış olduğunuz şeyler karşılıklı olarak çok yoğun gerçekleşmiş, gelişmiş olabilir gibi gözüküyor. Bir nebze herkes için geçerli olmasa da belki biraz harcanmış bir ilişkide olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu insan da hem sizinle hem de bu ilişkiyle olan bağlantısındaki bazı durumları bu şekilde zihninden çok fazla geçirdiğini, unutamadığını, aşamadığını söylediği enerjiler içerisinde. İkinci deste içinde gördüklerim bu şekilde. Uyumlandığınız takdirde yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Uyumlanamazsanız da diğer destemize göz atabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.